Yerli savunma sanayinde son yıllarda oldukça başarılı işlere imza atan Türkiye, her geçen yıl envanterine bir yeni araç daha ekliyor. Baykar Savunma Şirketi, Türkiye'nin yerli İHA ve SİHA'larını üretmeye devam ediyor. Bayraktar TB2'nin mimarı ve Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, bu kez üzerinde çalıştıkları Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı Kızılelma ile ilgili açıklamalarda bulundu. Bayraktar, Kızılelma insansız hava harp sisteminin 2023'te ilk uçuş testini yapacaklarını söyledi. Türkiye'de savunma teknolojilerinin kritik bir eşikte olduğuna dikkat çeken Bayraktar, Kızıl Elma'nın hız limitlerinin sınırları zorlayacağını vurguladı. Ses hızında tasarlanan ve hız limitinin diğer üretilen İHA ve SİHA'lara göre çok daha fazla olacağını belirten Bayraktar, Akıncı'daki yazılım sistemlerini bir anlamda Kızıl Elma'da da kullanacağız. Bu yaklaşık 18 yıllık bir teknolojik birikim. Akıncı ile birlikte Kızıl Elma'yı yapabilir hale geldik. Kızıl Elma'nın ilk uçuşuna hazırlanıyoruz. Ülkemizin sahip olduğu kısa pistli uçak gemilerinden inip kalkacak şekilde tasarlanıyor. Böylece muharebe tarihinde devrim yapacak. Bağımsızlığımız için milli platformlar çok önemli. Aksi halde asla kontrolün sizde olduğundan bahsedemiyorsunuz ifadelerini kullandı. Bayraktar açıklamalarına şu sözlerle devam etti. Dünya artık bu tarz platformlara gidiyor. Platformların gecikmesinin temel nedenlerinden biri 5. nesil uçaklara çok büyük yatırımların yapılmış olması. Böyle olmasaydı 10 sene önce dünya insansız hava uçaklarına geçmiş olurdu. Bugüne kadar oluşmuş maliyet o kadar büyük ki vazgeçemiyorlar. Kızıl Elma'nın en büyük avantajı insansız olması. İnsansız olduğunda muharebelerde çok daha tehlikeli görevleri yapabiliyorlar. Pilotu kaybetmek bazen savaşı kaybetmek anlamına geldiğinden her zaman gereken riskleri alamıyorsunuz. Ama insansız platformlar böyle değil. Robot uçak olduğundan çok daha rahat kaybedebiliyorsunuz. Bunun yanından insanı çıkarttığınızdan dolayı insanın dayanabileceği fizyolojik limitleri artık ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Uçak çok daha keskin manevralar yapabiliyor. Bayraktar Kızıl Elma, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olacak. Kızıl Elma bizim için mini İHA'yı yaptığımızdan beri gelen bir hayaldi. 2000'li yılların başından beri verdiğimiz bu mücadelede adım adım ilerledik. Kızıl Elma dediğimiz bu hayale çok yaklaştığımızı görüyoruz dedi.